Değerli Tuba Büyüküstün severler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeniden harika bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ilişkisinden yeni görüntüler geldi. Yeni görüntüleriyle gündem olan çiftten gelen harika fotoğrafları ve yepyeni paylaşımları video gibi sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. En son ve yepyeni paylaşımlar için kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.